Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Google'da nasıl arkadaşlar yaş sorunu yaşınızı değiştirebilirsiniz. Bunu size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar, hayır yok, buna gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlık oldu. Biz buradan Gmail'e gireceğiz. Gmail. Ve istediğiniz hesabın arkadaşlar burasını tıklayın arkadaşlar. Yani bu üç çizgiye ve en altta ayarlar kelimesi var. Oraya tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar istediğiniz, mesela ben bu Gmail'de yapacağım. Hesaba tıklayacağım. Hesabınızı yönetin arkadaşlar. Buna tıklayın. Hesabınızı tıklayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada kişisel bilgiler var. Buna tıklayacaksınız. Arkadaşlar ilk önce bu adınız, doğum gününüz. Arkadaşlar sakın doğum gününüzü 18 yaşını, yani yılınızı 18 yaş altına yazmayın arkadaşlar. Neden? Çünkü 18 altına yaş yazarsanız arkadaşlar hesabınız 14 gün sonra uyarısı gelecek ve hesabınız 14 gün sonra kapanacak arkadaşlar. Yani 14 gün devre dışı bırakılacak ve arkadaşlar hesap 60 güne silinecek arkadaşlar. Sakın siz arkadaşlar doğum gününüzü değiştirebilirsiniz ama 18 yaşın altında olmasın. Eğer 18 yaşın altında olsan hesabınız arkadaşlar 60 gün içinde silinecek arkadaşlar. Sakın bunu yapmayın ama değiştirebilirsiniz. Mesela ben değiştireyim. Mesela yılım ben 1993 ama 18 yaşın altında yazmayayım. 1993 ya kaydet. Onayla. Ve arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Ama sakın arkadaşlar 18 yaşın altında yazarsanız 14 mesela arkadaşlar 14 gün sonra hesabınız devre dışı bırakılacak, uyarısı olacak. Ve arkadaşlar eğer sizden mesela kart isteyecek, sizden kart isteyecek. Mesela bir tane büyüğünüzün şeyin isteyecek. Mesela Ehliyetin, kimliğin isteyecek. Ve arkadaşlar böyle yaparsanız maalesef ki kart, kimlik, nemli. Bunları eğer yapmak istemiyorsanız, bu sorunları yapmak istemiyorsanız arkadaşlar yani devlet tarafından verilmiş yerleşim resmini çekmelisiniz. Ve arkadaşlar bunları yapmazsanız eğer 60 gün içinde hesap silinecek arkadaşlar, yok olacak. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sakın benim dediklerimi unutmayın arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izleyenler için dedim bunu arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.